Bu soruyu da çok merak ediyorsunuz. Bu soruyu da sizin için net bir şekilde cevaplayayım. Uyuşturucu ticareti suçundan nasıl beraat edilir? Bu süreç çok zor bir süreç arkadaşlar. Dediğim gibi bu suç hani bilişim suçlarındaki belirli yargılama durumlarına hiç benzemiyor. Çok daha ağır süreçler, çok daha stresli süreçler. O sebeple soruşturma evresinden itibaren bir kriminal raporu, teknik takip tutanakları, satışa dair bir emare var mı yok mu? Buna istinaden HTS kayıtları, HTS kayıtlarındaki hani belirli görüşme durumları varsa oradaki tape kayıtları, oradaki belirli süreçlere istinaden satışa dair herhangi bir emare var mı? Suçüstü durumu var mı? Hassas terazi var mı? Hassas terazi varsa bile herhangi bir bulaşıklı bir hassas terazi durumu mu? Daha da ötesi, tamam bulaşıklı hassas terazi de olabilir. Kişi der ben bunu tartıp da içiyorum veyahut isterseniz şimdi eroin maddesi veyahut belli bu maddeler çok tehlikeli maddeler olduğu için gramaj yüksek alınırsa kişi öyle de bilir yani. Dediğim gibi sonuçta çok zehirli, sıkıntılı maddeler bunlar. Bunu söyleyebilir. Lakin tamam hassas terazi olabilir. Hassas terazi, bulaşıklı hassas terazi olsa bile şöyle bir durum var. Yanında paketlenmiş, özenle paketlenmiş bir paketçikler olmayabilir. Veyahut ev baskını neticesinde maddeler çok açıkta olabilir. Bir yere istiflenmemiş olabilir. Gramajlar düşük olabilir. Gramajlar belirli oranın üzerinde olsa bile günlük, aylık veya yıllık kullanım sınırları içerisinde olma durumları olabilir. Bu süreçler önemli. Bunların belirtilmesi gerekiyor. Bu altyapıların sağlanması gerekiyor. Bu süreçlerin sağlanması gerekiyor. Ona istinaden belli kamera kayıt durumları önemli. Orada bir baskın neticesinde satış durumlarına dair belli emare durumların olup olmamasına dair. Bu süreçler önemli. Zaten başlangıçta en fazla kullanılan emarelerden biri yapılan aramanın hukuka uygun olup olmadığı arkadaşlar. Lakin bu biraz daha zayıf bir durum olarak görüyoruz. Çok nadir gördüğümüz durumlar. 1-2 Haziran durumundan meydana geliyor. Şunu da soracaksınız. Tamam hocam diyeceksiniz. Bana bu soru da geçmişte sorulmuştu. Tamam. İhtiyar heyetinden iki kişi, iki Hazirun iki kişi bulunmazsa bile komşulardan iki kişi bulunması yeterli mi? Yeterli. Lakin o komşular o mahalleden değilmiş hocam diyorsunuz. Onların imzaları oluyor. Yani arkadaşlar bu savunma durumu olarak da sunulabilir de sonuçta oradaki hazirun durumu olma durumu hani onlar da hukuka uygun olarak sayılma durumları meydana gelebilir. Çünkü isterseniz hani oradaki komşu bina veyahut farklı bir binadan gelen kişiler sonuçta orada imzaları var. Önemli olan zaten oradaki hazirin olmasının sebebi yapılan işlemlerin şeffaflığı, açıklığı. Polis memurları da hesap veriyor isterseniz bu işlemleri yaptığında hem amirleri de hem de belirli durumlara istinaden. Onlar da hukuka uygun işlem yapıyorlar. Ona istinaden Hazirun da onları bizzat inceliyor, görüyor. Zaten polis memurlarımız da yaptıkları hani bu işlemleri bu durumlara istinaden her şeyi zaten tutanağa geçiriyorlar. Onlar da şeffaf işlem yapıyorlar. Onların da üzerlerinde müthiş derecede mesleki sorumluluk ve ağırlık var. Hani bu süreç üzerinden değerlendirmek gerekiyor.
Tamam. Bu süreç üzerinden de geçtik beraat durumlarına gitmek için. Beraat durumlarında bir de savunma durumlarının net bir şekilde meydana gelmesi lazım. Dediğim gibi teknik takip durumlarıyla birlikte şimdi şöyle de bir durum olabiliyor. Kimi teknik takip tutanaklarında kişi, ihbar edilen kişi baskın yapılmadan öncesinde veyahut sonrasında ister istemez oradaki polis memurları evin etrafında gerekli araştırmaları meydana geliyor. O araştırmalar neticesinde uyuşturucu ticareti yapıldığına dair veya bu kişi takip edildiğinde bu durumlara dair herhangi bir satışa dair, satış yaptığına dair bir emare de görmeyebilir. Bir delil durumu da görmeyebilir. Bunların da net bir şekilde kullanılması gerekiyor. Bu şekilde süreçlere gidilmesi gerekiyor. Sonrasında zaten söylemiştim. TAPE kayıtlarının temiz çıkması, mesaj kayıtlarının temiz çıkması. Ya bir de şunu da soracaksınız. Hani bu süreçlerde hocam beraat durumlarından ziyade etkin pişmanlık durumu kişinin suçunu kabul etmesi, etkin pişmanlık süreçlerine girer mi? Ben bu durumu hukuki düşüncelerime istinaden düşük ihtimal olarak görüyorum. Kimi arkadaşlarımız söylüyor yani bununla alakalı, hatta bana da değerli bir danışanım sormuştu. Kendisi de sordu, bununla alakalı Yargıtay kararı da var denildi. Ben görmedim onunla alakalı bir durum. Ben zayıf bir durum olarak görüyorum. Kişinin suçunu kabul etmesi, hani işte ben işledim, ben verdim, ben yaptım şeklinde bu süreçleri söylemesi TCK 192. maddesinin 3. fıkrasına istinaden etkin pişmanlık durumlarından indirim almasını zayıf ihtimal olarak görüyorum. Burada etkin pişmanlık durumlarının net bir şekilde ortaya konulmasının süreci şu arkadaşlar. Kişi bu maddeyi nereden aldıysa, hangi, orası metruk bir yer olabilir, aldığı yer. Kişileri açığa çıkarması gerekir. Açığa çıkardıktan sonra yani suç fiilini açığa çıkarması gerekiyor. Açığa çıkardı diyelim. Aldığı kişi açığa çıkardı. O kişinin uyuşturucu ticareti yaptığı açığa çıktı. Tamam, olur. İndirim alabilir. Bu önemli. İki, bu süreçler üzerinde kişi durdurulur veya yakalanır. Yakalandıktan sonra arkadaşlar emniyet mensupları, kolluk kuvvetlerimiz hiçbir araştırma yapmadan, tam işlemlere girmeden elindeki maddeleri direkt verir. Tüm durumları araştırır. Arabanın içerisinde ve evin içerisindeki maddeleri gösterir. Açıklık durumlarına istinaden ondan da bir yararlanma durumları olabilir. Ama birinci aşamada en net yararlanma durumu suç fiilini, bu yasa dışı maddeyi nereden aldığını, üretim yerini veyahut kişileri net bir şekilde açığa çıkarsa etkin pişmanlık indirim almasını bekliyoruz. Lakin suçu kabul durumu veyahut elindeki maddeleri açık ve net bir şekilde verme durumu arkadaşlar tartışmalı durum. Alamaya da biliyorsunuz. Çok uğraşıyoruz bu süreçler içerisinde. Buna benzer Yargıtay kararı da çıktı zaten, kişinin elindeki malları veyahut maddeleri kolluk kuvvetlerimiz araştırma yapmadan direkt verme durumları. Lakin Ağır Ceza Mahkemesi'nde bu süreçlere giren avukat olarak ve incelediğimiz çok fazla kararlara istinaden her şey 2 kere 2 4 olur şeklinde gitmiyor arkadaşlar. O sebeple zaten bu ayrıntıları söylüyorum. Tamam. Beraat durumlarında bu şekilde gitme durumları olabilir. Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararları durumlarına istinaden ve şüpheden sanık yararlanılır ilkesine istinaden ve belirli İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararlarına istinaden Beraat durumlarının altyapılarının sağlanması önemli. Bu süreçlerin net bir şekilde altyapılarının, savunmalarının yapılması gerekiyor. Bu şekilde beraata gidilme durumları olabilir arkadaşlar. Bu süreçler yaşadığımız durumlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.